Sarı titrettin beni, titrettin.
Lan sokacağım şimdi sarışınla titrettin ne? Bas git lan!
Ulan ne yapıyorsun, önüne bak hayvan! İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Dur cinnet geçireceğim.
Bu cesedi buradan alacaksınız. Düşmanım olan o kolsuz Şükrü'nün evinin bahçesine gömeceksiniz.
Hazırlıklı olun. Bu gece çok kol kesilecek.
Kimseye acıma yok! Ulan ne duruyorsunuz, çalışın!
Eniştem bana ev alacakmış.
İnsan para için götünü satar mı lan?
Bu o kadar şerefsiz dedi ki ben sizin yerinizde olsam bu ikisini birden sikip öldürürüm. Ya da öldürüp sikerim.
Kızlar yanardağ gibiyim. Patlamak üzereyim.
Ay ne var be Şş falan.
Allah bin türlü belanı versin senin, değil mi?
Sizi zencilere siktireyim mi lan he? Ne dersiniz?
E, siktirmeyin derim efendim ben de.